Stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Mert Avcı bizlerle birlikte Kare Portföy Genel Müdür Yardımcısı. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, hoş bulduk.
Mert Bey, yeni bir aya başladık. Ağustos'un ilk işlem günü. Biraz Ağustos takvimiyle de ilerleyelim istiyoruz. Çünkü Haziran, Temmuz oldukça yoğundu. Ve hani 7 aya bakacak olursak da oldukça volatil bir görünüm söz konusuydu. Ağustos biraz daha yatay olur mu? Evet, önemli gündem başlıkları var ama fiyatlamalar açısından da bakacak olursak ne dersiniz? Biraz daha hani yaz diye nitelendirdiğimiz o fiyatlamalarda da çünkü değil mi? Bir yaz tatili rehaveti hep konuşulurdu.
Evet.
Konuşamıyoruz son birkaç yıldır ama Ağustos böyle olur mu? Ne dersiniz?
Evet, dediğiniz gibi birkaç senedir yaz tatili çok fazla sakin geçmiyor. Gündemler yoğun. Ağustos nispeten daha sakin geçmesini bekleriz. Gündemlerimizde bizim Temmuz enflasyonuyla başlıyoruz. Ancak orada da hem merkezin hem piyasanın beklentisi 3 aşağı 5 yukarı belli gibi. Görece bir tık daha yüksek geleceğini bekliyoruz hepimiz. Çok büyük bir sürpriz olacağını da düşünmüyoruz. Daha sonra yeni tarifelerle devam ediyor ay. Yeni tarifelerde de Trump'tan enteresan yeni çıkışlar gelmezse ki öyle bir beklentimiz de yok. Yürürlük tarihi, işte yeni anlaşmaların belki tarihlerinin değişmesi, uzatılması, tekrar gözden geçirilmesi gibi. Çin'le müzakerelerde son tarih diyor ama uzama ihtimali olabilir bu müzakere tarihlerinin. Daha sonra da Jackson Hole toplantısıyla daha nispeten sakin bir ay geçirmeyi bekleriz. Yurt dışı tarafından. Yurt içi tarafında da çok hareketli bir gündemimiz çok fazla yok. Bildiğimiz kadarıyla en azından bugün itibariyle yok.
<laughs> Trump herhangi bir şey demezse, ters köşe yapmazsa.
Demezse.
<laughs>
Yurt içinde sadece şu var, tabii fon akımları değişiyor, değişkenlik gösteriyor. Bizde bir artık gelenek haline gelmeye başladı bu da. Ağustos ayları daha çok yatırımcıların likit kalmaya çalıştığı aylar olmaya başladı son senelerde. Bunun sebebi de işte turizm gelirlerimizin artık gelmesinin sonuna yaklaşmamız. Dolayısıyla Eylül ayı ile itibariyle kurda bir hareketlilik olup olmayacağından dolayı bizim kabaca şeyi söylüyoruz. Ağustos aylarında toplam yatırımların vadeleri kısalıyor. Son senelerde biz bir tek bunu görüyoruz. Ağustos'ta böyle bir ay olacak muhtemelen ki geçen haftadan itibaren başladı aslında bu vade kısalmaları, hızlı hareketler başladı. Fonlarda görebiliyoruz bunları.
Peki fon piyasasında yani biraz daha açalım istiyorum. Nasıl fonlar Temmuz'u tamamladı?
Şöyle aslında genel itibariyle siz de dün Onur'la konuştunuz sanırım.
Evet.
Temmuz ayında Onur'un beklememesine rağmen para piyasası fonlarına giriş oldu. Bunun işte asıl sebebi aslında biraz likit kalmaktı. Ben de gelmeden son haftaya baktım. Siz son bir aya bakmıştınız. Son haftada akım tablosunda şöyle bir değişiklik var. Para piyasası fonlarında tabii o %10'luk dips tahvili hemen satış geldiği zaman hızlı hareketine sebep oluyor yatırımcıların. Yaklaşık 97 milyar liralık para piyasasından hemen hızlıca bir haftada çıkış oluyor. 90-95 civarında serbest fonlara giriş oluyor. Bunun da şeyine de kırılımına da baktım.
Orada da yaklaşık bu girişin 90 milyar girişin 20-25'i döviz bazlı serbest fonlar, geri kalanı da serbest para piyasası fonlarına. Yani şunu demek istiyorum, çok hızlı bir yön değiştirme, yer değiştirme söz konusu. Onu Ağustos ayında göreceğiz, görmeye devam edeceğiz. Bu tabii tahvil hareketlerine de bağlı. İşte onun da altında yine yabancının son 7 haftadır giriş yapan yabancının son hafta biraz daha az girmesi gibi yorumlayabiliyoruz sadece.
Peki hemen arkadaşlar yabancı tablosunu da ekrana getirdiler arkadaşlarım da. Yabancı bir ayda 1 milyar dolar hisse aldı. Temmuz'da da giriş var hem DİBS cephesinde hem hissede. Bir aydaki 1 milyar dolarlık hisse alımını mesela nasıl yorumluyorsunuz? Yani yabancının ilgisi işte Mart öncesinde zaten yüksek bir potansiyel bekleniyordu. Sekteye uğradı. Bundan sonraki süreçte belki Eylül itibariyle güçlenebilir mi? Bu biraz daha onun emaresi olabilir mi? Nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, olabilir. Hep konuşuyoruz. Bizim borsamız hakikaten hem ucuz kaldı hem hak ettiği seviyelerde değil. Bunları tabii farklı sebepleri var. İşte bilanço tarafı, dış taraftaki jeopolitik gelişmeler hepsi bir sebep olarak sayılıyordu. Ama yabancının artık hisse tarafına küçük küçük de ilgi göstermeye başlaması, bizim de zaten Mart seviyelerine hemen hemen yaklaşmış olmamız, yani hani teknik olarak orada Mart seviyelerine çok yakınız artık. Ve bunun devam etmesini Ağustos'ta bekleriz. Yabancı ilgisini bir de şuradan hem jeopolitik tarafta daha sakinleşti gündemler, hem de artık Türkiye'de siyasi tarafta da çok dikkate alınacak çok hızlı bir hareket olmadığı için yabancılar yavaş yavaş giriş yapmaya başladı. Yerlinin ilgisinin de arttığını göreceğimizi düşünüyorum ben hatta ki yatırım fonlarında, hisse fonlarında konuşuyoruz artık zamanı geliyor, son çeyrek hep diyorduk ama yavaş yavaş özellikle bizim piyasamızdaki fon yöneticileri, portföy yöneticileri çok daha yakın takibi aldı ve belli sektörlerde özellikle fonun içindeki paylarını da arttıra arttıra ilerliyorlar.
Hangi sektörler?
Ya tabii şöyle, bankacılıktı en başta. Bankacılığa şey yaptık. Tabii burada kamu bankaları pozitif ayrıştı. Diğer bankalar arkadan geliyor ama aslında hani kamu daha hızlı gider demek çok yanlış olur bundan sonrasında. Ama bankacılığın iyi gitmeye devam etmesini bekliyoruz. Öncelikli olarak. Perakendenin eşlik edip etmeyeceğini bilmiyoruz ama sanayi tarafında da ikinci çeyreğe göre üçüncü çeyrek daha iyi gittiği için bunun devam edeceğini öngörürsek belki Eylül'den Ekim'den sonra sanayi tarafının da toplama etkisinin dahil olacağını düşünüyoruz bu tarafta.
Peki şu anda yani bu son tablo işte Haziran ve Temmuz'daki %8'in üzerindeki performanslar BIST 100 endeksinde. İşte Ağustos'u da biraz daha yatay dediniz. Son çeyrek işte yılın geri kalanı için Eylül ve devamı için bir boğa sezonu hazırlığı olarak görebilir miyiz? İşte son 20 yıldaki mesela rallilere baktığımızda banka ya da sanayi olmadan olmuyor. Şimdi faiz düştü, bankacılık endeksi ve sanayi endeksi yine bankalar öncülüğünde bir hareket bekleniyor ama tabii sanayinin Da önemli. Yine aynı yani bildiğimiz taraftan mı gelir rally olursa, boğa sezonu hazırlığıysa bu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci? Yani yılın son o çeyreğine, son 4 ayına ya da nasıl bakıyorsunuz? Ne bekliyorsunuz?
Evet, olabilir. Bir boğa sezonu önümüzde olabilir. Tabii ki bankacılık ve sanayinin olmadan herhangi bir şeyin olması çok söz konusu değil. Ama tabii yan sektörlerin de artık yani işte bu blok zincirler, savunma tarafı bunlar da artık destekliyor gidişatın pozitif yönde olmasını. O taraftan da destek geleceğini düşünüyoruz biz. Bir de tabii tekrar söyleyelim, artık hisse senetlerinde biraz pozitif ayrışma bekliyorsak ya da yön bekliyorsak buna yatırım fonları da dahil oluyor sürece. Yatırım fonlarının dahil olduğunu da şuradan ben size kısa bir örnekle açıklayayım. İşte hep böyle işte reel sektör piyasa katılımcıları falan diye konuşuruz. Ben de kendi sektörümün içinde kabaca arkadaşlarımın içinde de şey yaparım, bir küçük araştırma yaparım. Yaklaşık işte 5-6 ay önce para piyasası, yani herkesin tabii kişisel tasarrufudur, düşüncesidir ama işte kimi çok daha agresif, kimi çok daha konservatiftir. Ama ortalamalarda %70-81 para piyasası taşırım ortalaması %50'lere kadar geldi. %10 hisse senedi taşırım ortalaması da %25'lere geldi. Şimdi fon yöneticilerin de düşüncesinin ortalamasını ben çok kabaca bir küçük anket yorumu yapayım. Dolayısıyla hisse tarafını bu da destekleyecektir. Ve biz Borsa İstanbul'da bu yükselişin devamını görürsek de biliyorsunuz orada da bir sarmal oluyor. Yatırım fonuna girince hisse piyasasını destekliyor. Hisse senedi piyasası yükselince borsa şey tarafında, yatırım fonları tarafında büyüme devam ediyor. O sarmala da yaklaşmış olabiliriz.
Peki yani bu son haftadaki sarmal mıydı? Yani farklı bir enstrümana geçiş miydi yoksa biraz daha hani getiri kaynaklı bir hareket miydi?
Son haftada biraz önce giriş çıkışları söylerken son haftada hisse tarafında hiçbir giriş çıkış söz konusu değil. Bizim faiz indirim döngümüz başlıyor artık diye konuştuğumuz borçlanma araçları fonlarında hatta pozitif bir yön seyrederiz artık kazançlar elde ederiz dediğimiz tarafta da giriş çıkış yok. Yani son haftada aslında bu hisse tarafında çok net bir yatırım fonları tarafında giriş görmüyoruz. Ama insanların radarına daha fazla girdi.
Peki az önce tahvile de bahsettiniz. Burada borçlanma araçları fonları açısından getiriler nasıl şekillenebilir?
Orada şöyle, tabii işte hep söylüyoruz kısa, orta, uzun vadeli tahvilleri taşıyan fonların ayrımları var diye. Belki artık özellikle orta vadeli tahvil taşıyan fonları evet yavaş yavaş koymakta portföylere fayda var, öyle gözüküyor. Çünkü işte merkez beklediğimiz indirimi yaptı, işte mevduat faizleri düştü, reel getiri de biraz düşüş görüyoruz.
Şimdi reel getiride düşüş görüyoruz. Bugün yaklaşık bir orta vadeli tahvil fonunu 48-49 getirisi olduğunu düşünürsek, biz şimdi bugün mevduat da yapsak orayı alamayacağız. Ki bunun 2-3 ay vadeli olduğunu ya da biraz daha uzun vadeli olduğunu düşünürsek 3-4 ay sonra bu faiz oranlarından kuvvetle muhtemel bahsedemiyor olacağız. Dolayısıyla bu fonlara işte insanlar da biraz daha gördükçe ilgi artarak devam edecektir.
Mert Bey, yabancı fonlara ilgi devam ediyor mu?
Devam ediyor yabancı fonlara. Şimdi şey datası çıktı. İşte son hafta da yine dövize DTH'lardaki artış datası çıktı. Orada DTH artışında hep tüzellerden girişi görmüşüz. Yani neredeyse %100'ü tüzellerden girmiş. Ama kalan tarafta biz bireylerden de bireyselden de yatırım fonları tarafında böyle küçük küçük girişler görüyoruz. O da dediğim gibi aslında biraz klasikleşti. Ağustos ayında birazcık daha temkinli tarafa böyle çok ufak da olsa dolara yönelim zaten olmaya başladı.
Peki şimdi geri sayıyoruz borsanın açılışına. Dünkü tabloyu şöyle bir kısaca özetleyelim. Açılışa bakacağız. Malum yeni ayın ilk işlem günü. Her ne kadar haftanın son işlem günü olsa da Ağustos ayına başlıyoruz. Yeni ay itibariyle de fiyatlamalara odaklanacağız. Tabii 10.700 seviyesi önemliydi ki dün 10.743 seviyesinden Borsa İstanbul Yüz Endeksi kapanış yaptı. Gün içerisinde en yüksek 10.747 seviyesini gördü. 10.600'ün altında sarkmadı. Ağustos'un ilk işlem gününde nasıl bir performans olacak? Gün boyunca takip edeceğiz ama gelin önce açılışı hep birlikte bir göz gezdirelim. Borsa İstanbul Yüz Endeksi haftanın son işlem gününe 10.755 seviyesinden başlangıç yaptı. %0.11'lik primi takip ediyoruz. 10.750 seviyesinin üzerine attı. 10.755 seviyesinden işlem görüyor açılışı itibariyle %0.11'lik primi takip ediyoruz. Hemen hisselerin genel görünümüne bir göz gezdirelim. Yükselenlerin ilk sırasında Anadolu Grubu yer alıyor. %1.43'lük yükselişte. Koç Holding ikinci sırada. Bu arada Koç Holding dün finansallarını açıkladı. Birazdan finansallara da odaklanırız. Finansalların ardından da hissenin pozitif açtığını takip ediyoruz. %1.17'lik yükselişi takip ediyoruz. Çeyreklik bazda 7.73 milyar lira kar açıkladı Koç Holding. Yükselenlerin 3. sırasında MIA Teknoloji yer alıyor. Altınay Savunma %1'lik yükselişte 4. sırada. 5. sırada ise Destek Finans Factoring'i takip ediyoruz. Peki düşen sıralaması nasıl? Yani en çok azalanlar listesine bir göz gezdirelim. İlk sırada MLP Sağlığı takip ediyoruz. %8.55'lik geri çekilmeyle. Vakıfbank ikinci sırada %0.69'luk geri çekilmeyle. Margün Enerji, Alfa Solar Enerji ve Bera Holding'de düşenlerin ilk beşinde yer alıyor. Hemen sektör endekslerindeki görünüme bakacağız. Biraz daha özellikle negatif cephede bankaların da yer aldığını takip ettik ki sektör endeksleri sıralamasına baktığımızda da bankacılık endeksi değer kaybedenler cephesinde ikinci sırada 16.072 seviyesinden işlem görüyor.
0.17'lik geri çekilmeyle. Menkul kıymet yatırım ortaklığı değer kaybedenlerin ilk sırasında. Turizm ve inşaat endeksine de negatif görünüm takip ediyoruz. Bu dört sektör endeksi negatif ayrışıyor. Yükselenlerin ilk sırasında aracı kurumları takip etmekteyiz. %0.89'luk primle. İkinci sırada bilişim, üçüncü sırada ise finansal kiralama, factoring yer alıyor. Açılış itibariyle tablodaki anlık görünümü aktarıyoruz ki 10.750 önemliydi. 10.755 seviyesinden açılışı aldık BIST 100 cephesinde. %0.11'lik bir prim söz konusu. Peki Mert Avcı nasıl yorumluyor açılışı?
Açılış aslında çok beklediğimiz gibi bankacılık endeksi yatay. Koç Holding aslında beklenenden çok daha yüksek geldi. Geçen seneye göre kötü tabii ama bunun beklentisinin çok düşük olması sebebiyle pozitif yansıyacaktır. Bu tabii Koç Holding de önemli bir hisse senedi. Bugün tabii şimdi yatay açıldık ama günün de devamını böyle bekleriz. Kuvvetle muhtemel. Endekslerde de zaten çok beklediğimiz gibi bir açılış oldu şu anda.
Günün devamında gerçi dışarıdan 15.30'da alacağımız tarım dışı istihdam verisi var. Dışarıdaki fiyatlamayı etkileyecek. Yani orada acaba etkileyecek dedim ama etkileyecek mi diye sormam gerekiyordu aslında. Etkileyebilir mi?
Ya etkileyebilir.
Beklentileri çok fazla yönlendirebilecek veri mi olur?
Orada böyle çok beklenmedik bir data gelmesini beklemiyoruz. Çok beklemediğimiz bir data gelirse etkilenebiliriz. Ama çok kuvvetle muhtemel beklenmedik bir data gelmeyecektir bugün o taraftan. Dolayısıyla hani birazcık daha yatay gidiyoruz ama pozitif açılmamız önemliydi bu gidişat içinde. Çünkü psikolojik bir artık yerlerdeyiz. Bunun devamı için buralardan yukarıda olmamız önemli.
Peki yeni günde dolar TL'nin görünümünü nasıl değerlendiriyorsunuz? 40.66'dan fiyatlanıyor.
Dolar TL işte aslında bizim beklediğimiz gibi yıl sonuna gidişatı çok böyle beklediğimiz kademelerle ilerliyor. Bu şekilde gidip 42-43 civarında zaten yıl sonu beklenişi var yaklaşık ortalama. Hani bunu işte 44 olur, 43'te kapatır. O şeyde gidiyor, kademeyle gidiyor.
Hı hı. Önümüzdeki haftanın en önemli konu başlığı enflasyon verisi olacak. Temmuz enflasyonunu alacağız.
Evet.
Beklentilerinizi dinleyebilir miyiz Temmuz enflasyonu ilişkin?
Tabii Temmuz enflasyonunda zaten merkez de yorumladı biliyorsunuz. Hani çok düşük tutmayın beklentinizi diye. Çok düşük beklentimiz yok. Biz orada 2'nin üstünde olacağını düşünüyoruz. 2'nin altında gelirse çok büyük sürpriz olur ve pozitif yansır. Ama büyük ihtimal 2'nin üstüne gelecektir. Bunu da aslında fiyatlara birazcık aldık 2'nin üstüne geleceğini. Daha da önemlisi bizim burada işte 2-2,5 aralığında enflasyon almamızdan daha önemlisi artık, çünkü bunu satın almaya başladık bu ortalamayı. Bir sonraki aydaki çok daha önemli ve dikkati çekmek gereken enflasyon şeyi, o datası olacak.
Mert Avcı, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.